Adalet olacaksa öncelikle Türkiye'de yolsuzluğun kralını yapan bir aile var. Gökçek ailesi var. Onlardan başlayın. Onların altında altı yüz milyonluk villa, bir gün çalışmamış, bir gün bir tane sigortalı çalıştırmamış, vergi vermemiş, altı yüz milyonluk villa yaptırıyor. Bir de toplumla alay ediyor. altı yüz yetmez, dört yüze istediğinize vereyim diye dalga geçiyor. Yargılanmayacağına emin ama gün gelecek sülalece yargılanacaklar. Adaletten hiç kimse kaçamayacak. Sabah okuduk ki Et Süt Kurumu Türkiye'de hayvancılığı bitirdiği yetmemiş gibi iktidarın dışarıdan et ithal ediyor. Bir bakıyorsunuz dışarıda kendi ortak olduğu firmadan ithal ediyor. Bakalım ne yapacaklar? Bakalım tutuklayacaklar mı? Buna benzer Türk parasının üzerinde imzası olan insan şu anda tutuklu. Ama bunların hiçbirisini kendi üstlerine kondurmuyorlar. Varsayıyorsa yoksa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler suçlu. Bizim dokunulmazlığımız yok. Yargılayabilirsiniz. Yargılayın. Zaten öyle şeyler yapıyoruz ki kendi dönemimizde demeden en ufak bir suç işleyen varsa mutlaka zaten kendimiz savcılığa gönderiyoruz. Korkmuyoruz. Ancak adalet istiyoruz. Adaleti yargılama istiyoruz. Canlı yayında yayınlayın ki kim suçlu, kim iftira atıyor bunu bütün millet görmesi lazım. Çünkü bütün mahkeme kararlarının üzerinde şöyle yazar. Türk milleti adına hüküm veriyor. Madem Türk milleti adına hüküm veriyor, verilecek hükümü herkes görmeli ve verilecek hükümden tatmin olmalıdır. Bakıyorsunuz Sayın İmamoğlu'nun Twitter adresi yasaklanıyor. Dün yayınlanan iddianameye karşı tezleri savunmak için başka bir site açılmış, iddianamedeki iddiaları çürütmek için. Onu da yasakladılar. Yani bu ülkede iddia etmek, suçlamak, peşin mahkum etmek serbest ama kişinin kendini savunması yasak. Bunun adı adalet midir Allah aşkına?